Hello? Your pizza's here.
Merhabalar. Pizzanız geldi. Ay hoş geldin Oktay. Allah. Selamünaleyküm kardeşim. Bu ne bu? E? Ha. Okey. M iki ile oraları. Şurada bir tane palyaço var. Hangisine bakmıyorduk, hangisine bakıyorduk hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Her zaman sırtımızı duvara vermeliysek, vermeliysek vermemeliyiz mi? Vermeli miyiz mi? Palyaço orada. Palyaçoya gitmeyelim. Şu kapı açık. Takılıyor burada. Ananı satayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ananı satayım, çok karanlık. Ay. Saniye ya, ben niye bu oyunu oynuyorum ya? Ya ben niye açılan kapılardan giriyorum? Ay burası ne? Televizyon varmış. Bu ne? Şimdi bir aydan fazla oldu.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of the local couple.
Diğer bir çiftin tuhaf filmine ilişkin ipucu bulamadı.
The couple was found lifeless in their living room in the neighborhood yesterday.
Komşular koşarken çift salonda cansız bulundu.
The front door was wide open and bodies
Ön kapı ardına kadar çıktı ve cesetler caddeden kolayca görünebiliyordu.
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive.
Zorla giriş belirtisi yoktu ve polis hırsızlığı gerekçe olarak reddetti. Tamam. Her iki bedende de yaralanma olmadı ve ölüm nedeni adli tıp polis.
Neither body had injuries, and the cause of death cannot be determined.
Bir şey o kadar korkuyorum ki şu an anlamadım.
It seemed as though the residents were attempting to move.
Sanki <laughs> taşınmaya hazırlanıyor gibiydi.
The police have yet to find any leads.
Polis hiçbir ipucu bulamadı.
The house has been abandoned for investigation continues.
Koşturma devam ederken eve bir şeyler bir şeyler oldu. I just wanna play. Where is she?
In other news, alien sightings have been.
Oynamak istiyor. Kim öldürmüş, kim öldürmüş? Tamam. Ben sigaramı attım şu an. Ya ben aşırı korkak, tırsak bir insanım hatta. Ben niye böyle bir şeye başladım ya? Burası çok karanlık. Kapıda var mı? Bir şey var burada. Açılmıyor. Hayatta girmem buraya. Adrenalin hiç iyi değil. Aa, burada bir şey daha var. I think they want to kill me. Sanırım beni öldürmek istiyorlar. Bu ne? Bu şifre olabilir mi? Bu ne bu? Niye bana bir ipucu vermiyorsun? Ben buraya giremem ki. Çok karanlık. Burada bir şeyler var ama hiçbir şey yapamıyorum. Işık yok burada. Tamam ben buradan. Ama kolay gelsin.
Işık var. Aa, hoş geldin bebeğim. Bebeğim burada kalsana, benimle konuşsana. Orada mı geçtik, ne yapsak bilemedim. Ben çok korktum, şimdiden korktum ben. Ah, burada bir şey var. Burada bir abi var. Onun. Ne yapacaktık bunda? Ne yapacaktık bunda? Ne yapacaktık bunda? Ne yapacaktık? Kıpırdıyor muyduk? Kıpırdamıyor muyduk? Ne yapıyorduk? Tamam, böyle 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 çıkıyorum. Böyle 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 böyle. Allah versin abi. Bir açayım. Arkama mı bakayım? Yok. Aa, kaybolmuş adam. Adam kaybolmuş. Bakmam arkama. Ne yapacağız? Oyunun amacı ne? Ben oyunun amacını bile bilmiyorum. Oyunun amacını bilen var mı? Bebeğim biliyor musun? Ananı satayım, bu ne? on iki oldu. Oyunun amacı ne? Oyunun amacı ne? Bir baksana bebeğim internetten oyunun amacı neymiş? Saat on iki oldu. Ne yapacakmışız, oyunun amacı ne? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ay Allah, Oktay atlamış. Ondan korktum ya. Sabaha kadar dayanacaksın. Ha bu mu? Tamam. Dayanamam ki. Bu ne? El feneri. Çömelebiliyor mu? Yok. Bir dakika, kontrollere bir bakabilir miyim? Ana menüye dönersem kontroller yok. Ha. Benim de şu büyüklük travmam olacak muhtemelen. Hoş geldin Efe. Oktay yine atlıyor. Ben bunu alamıyorum. Niye? Almak istiyorum. Kim açtı lan kapıyı? Onu onu satayım seni. Ay. Ya atlamayın, kork ondan bile korkuyorum şu an. <laughs> Ay bu öne doğru açılıyormuş. Aha ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Aa bebek. Buna bakıyorduk galiba değil mi? Sizden yayına çizek. Kişiden mi? Nasıl yani? Ay sen hoş geldin Flank. Bu ne? Buna bakacağız mı? Buna bakıyor muyduk? Buna bakıyorduk galiba değil mi? Oyun amacı şey değil mi? Sabaha kadar da... Ananı satayım, bu ne karanlık. Usta. Ha. Sabaha kadar dayanmak değil mi? Evet, o gidene kadar bakıyoruz. Tamam. Bu ne? I take care, e, ben arkadaşlarıma bakarım. Onları güzel yapıyorum. I take care of my friends. I make them pretty. Ha. Don't turn around. Peekaboo. Aha o kız aynen. Eğer arkanı dönersen diyor. Bakmazsan diyor puf. Şimdi sadece kızı biliyoruz. Kız da yüzüne bakacağız. Bu ne? Telefon. Psikiyatrim depresyonuma yardımcı olmak için bir tane başlamam gerektiğini söylüyor.
My psychiatrist says I should start recording the log to help with my depression.
Çık deyince kaçacak.
He doesn't know it's all about Emily.
Ananı satayım, nerede?
I can't tell him anything.
About that, but I'll record myself anyway.
Ona bunun hakkında hiçbir şey söylemiyorum ama yine de kendimi kaydedeceğim.
Maybe it'll help.
Belki yardımcı olur. Hoş geldin Mırga. Yeni başladım ablacığım. Bismillah. iki üç odaya girdim daha. Ne yapıyorsun lan? Enayi. Emily bu mu? Şöyle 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 yapsam. Arkamı dönersem ölüyorum değil mi direkt? Emily bu mu? Allah'ım ama çok karanlık. Saniye. Işık mı var? Aha ışık. Aa, burası lavboydu. Tamam, biz burayı gezmiştik. Ee, burası neresi? Ananı satayım, bir şey oldu. Aa, kapıyı kapattı o. Emily beyaz saç. Aha buldum. Emily beyaz saç, saçlı Basement'taki. Hiçbir fikrim yok. Daha onu görmedik. Aynen öyle ya. Pizzacıymışız biz. Pizzayı bırak. Bana ne evden ya. Hırsız mıyız sanki? Ablacığım kolay gelsin. Benim sizinle hiçbir derdim yoktur. Kapıyı bir açsam burası. Heh.
Wasabi.
Ee, Allah kim o?
Help.
Kesinlikle Fatoş'um hoş geldin. <gasps> Çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık, çok fazla karanlık. Ananı satayım, çok karanlık. Nerede, nerede? Şurada ışık var, şurada ışık var. Koş koş. Gidemiyorum. Heh. Ben de gelmiş ne kadar hep. Hı hı. Hı. Hoş buldum ponçik kafa. Kafamı kesecekler. Işık yok. Bak ışık yok. Aha varmış be. Yalan söylemişim. Aa burası garaj. Arkadaşlar ben korkunca çok fazla konuşuyorum. Haberiniz olsun. Durmadan konuşacağım. Geriliyorum çünkü. Çok geriliyorum. Bu durum hoşuma gitmiyor. Aleykümselam. Hoş geldin. Garaj. Burayı açamıyoruz mu? Aç aç şurayı. Gidelim abi. Ne ya? Ananı satayım. Nereye kapattın lan? Aha bir şey bir şey. Bir şey bir şey bir şey. Ne oldu? Ana. Aç lan kapıyı. Aç lan ışığı. Neredesin lan? Aha. Ben hiç bilmiyorum. Çok az izledim ben insanlardan. Bir tek bunu hatırlıyorum. Böyle buna bakıyordum. Bu kadar. Ben bunu izlerken de çok gerildiğim için izlememiştim ya. Ben niye oynuyorum ya? Ya sen diyeceğim bebeğim, bilmiyorum ki öyle. Aha gitti. Orası nereye açılıyor? Bak. Satayım. Allah belasını. E ama yoktu. Duymadım. Gelmiş miydi? Aha. Gelmiş miydi? Duymadım. Ha on ikiden başlıyoruz. Bizim burada karanlık oldu ki.
Gece bizimkiler uyuduğu için ben çok ses yapamıyorum. Çok lensler içme E tuşu veya sağ fare düğmesi. Hareket falan filan. Bu ne? Flashlight. If you have one. Düğme etkileşim, sol düğme, el feneri, orta düğme, yakınlaştırma. Ha, el feneri alabiliyorum. Yatak odasındaydı. Yatak odası neredeydi? Şuradaydı. Şuradaydı. Evet, teşekkür ederim. Lan burası değil miydi? Allah belanı vermesin. Burada değildi. Neredeydi? Ha, iyi bari bir checkpoint falan varmış. Sabah altıya kadar mı dayanmam lazım? <laughs> Ben burada dursam sürekli Emily'ye baksam ne yapabilir ki? Heh. Yok burada. Bakayım. Burası banyoydu galiba. Aynen. Bak kahretmesin. Burada değil. Ha, el feneri burada. Alamıyorum ki.
Hi, sweetie.
Aha aldım. Nasıl kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Hoş gel. Hamburger yapmış. Ha, kullanıyormuşum böyle. Tamam. Pili var mı onun? Bilmeyin. Çok konuşuyorum ya. Ha tamam, bunu biliyorum. Tamam, karanlık odalara böyle gireceğim. Ben çıkamıyorum ya. Ne oldu? Bir kapattı. Aa, şurada bir şey var. Ee, beni umursamıyorlar, beni hiç sevmediler. Ya ben seni severim. Niye böyle bir şey yaptın? Heh, zekalı. Salak. Enayi. Hoş kış. Tamam. Peekaboo. Jumpscare dedikten sonra gelen pişmanlık. Saniye, burada bir şey var mı? Aa, bir şey buldum. Bize katıl, biz biriz. Aa, başarım aldım. İstemiyorum. İstemiyorum. Allah.
Ben istemiyorum kimselere katılmak istemiyorum. Şurada bir şey var. Pizza teslimatı tekrar sipariş için teşekkür ederim. Vay şerefsiz. Don't look at her. Ona bakma. Kıza bakma diyor. Ha, ama kıza bakıyoruz. Bakmazsak jumpscare yiyoruz. Bakmamız lazım. Başka bir kız daha mı var? <gasps> O ne? O ne? Neredesin? Allah belanı vermesin seni. O tahta oyuncuya hakkında bilgi veriyor. Fakirli olarak ne? Fake, fake'li olarak. Ha, fake bilgiler mi? Hmm. Heh. Sen bir gider misin tatlı şey? Şuradaki şeye bakacağım. Teşekkür ederim. Ya da new door, pick up the Emily's meds. Emily ilaçlarını al, yeni bir kapı al. Aa, anladım. Bir şey vardı. Az önce süründü. En azından Bodrum'da bazı arkadaşlarım vardı. Ben, Chester, Kiki, Biters arkadaşlar. Bu el fenerinin bir ömrü var mı? Mırga böyle açıp kapatıyorum ama. Onunu satayım, o ne? Bodrum. Bodrum'a mı gidiyor? Hayatta gitmem.
No one will help us. No one can help us. This house had a basement in it.
Oyuncular hakkında bilgi verecek. Ha.
I made a place for Emily down there.
Onun için aşağıda bir yer yaptık.
My husband hid the entrance, but no one could ever find it.
Sonra kimsenin bulmaması için girişi sakladım. Aa, orada Emily mi var? Gitmem ki, bana ne? Daha odalara git. O ne lan? Ha, sandalyeymiş. Kapıyı kapat. El feneri hakkında bir bilgin yok. Ha, tamam ablacığım. Kapa. Allah belanı vermesin seni. Sonraki bölümde mi ineceğiz? Tamam. Git lan hoş. Abi saat geçmedim ya. Allah. İndiğin gibi Emily hello yapıyor. İyi, spoiler yedim. <laughs> Şurada gezmediğim odalar vardı. Saniye. Var mıydı onu da bilmiyorum ki. Hangi oda neresiydi onu da hatırlamıyorum. Ananı satayım. Aha.